Merhaba arkadaşlar, Miramak Manyetik Kireç Önleyici ile beraberiz. Miramak Manyetik Kireç Önleyici işe yarıyor mu? En büyük soru bu. on sekiz yıldır üretici olan Miramak Manyetik Kireç Önleyiciler, Türkiye'de üretilen ve sizler için üretilen ürünlerdir. altı ay koşulsuz geri iade garantisi vermekle beraber on yıl garanti sunar. elli yılda manyetik kireç önleyicilerin ömrü vardır. Şimdi M K otuz yedi Gold ürünümüzden bahsedelim. M K otuz yedi Gold ürünümüz bir villa için, bir müstakil ev için, bir daire için kireç sorunlarını tamamen çözen bir üründür. Sisteminizde bulunan tüm makineleri, tüm kombileri, güneş enerjileri tek bir ürünle kireçten koruyabilirsiniz. Bu tarafta gördüğünüz makine tipi ve kombi tipi ve güneş enerjisi tipi ürünleri kullanmanıza gerek yoktur M K otuz yedi Gold aldığınızda. Gerçekten işe yarıyor mu sorusunun farklı bir açısını şöyle söyleyelim. Ee, Miramak nokta com'da bulunan mutlu müşteriler ve referanslar bölümümüzde sizler için sadece kurumsal müşterilerimizden ve büyük firma ve fabrikalardan oluşan referanslarımızın listesini sizler için hazırladık. Bunları alttaki linkimizden referanslarımıza ulaşabilirsiniz. Ve, e, bununla ilgili bulmanız, bulmak istediklerinizi bizi telefonla arayarak ve WhatsApp üzerinden de bize istediğiniz referansları sizlere gönderebiliriz. Manyetik kireç önleyiciler daha önce de bahsettiğimiz gibi kireci yok etmez, kirecin suyla beraber akıp gitmesini sağlarlar. Bu şekilde kireç önleyicilere bakarsanız gerçekten işe yaradığını görürsünüz. Aynı zamanda bu ürünlerin içerisinde hiçbir kimyasal filtre bulunmamakta ve bakım gerektirmemektedir. Cihazlarımıza bu şekilde baktığımızda, e, cihazlarımızın gerçekten işe yaradığını, zararlardan koruduğunu görebileceğiz. Şimdi şöyle düşünün, çamaşır makineniz kireçten dolayı bir kere arıza yaptı. Bugün en ufak bir tamirci ve rezistans değişimi gerektiğinde beş yüz lira, yedi yüz elli lira para vermek zorundasınız. En pahalı ürünümüzü bile dairenize taktığınızda bir arızayla ürün kendi kendini amorti edecektir ve size yıllarca kirecin vereceği zararlardan kurtulmanızı sağlayacaktır.